Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Peyman. Bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi bir eleştiri videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlere kimi eleştireceğim hakkında ve nasıl bir eleştiri videosu olan her şeyden size bahsedeceğim. Hazırsak hemen şöyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar, bugünkü eleştiri yapacağım kişi Mete Kayagil adında birisi. Ve Mete Kayagil'i tanımayanınız yoktur. Adamın tam tamına 6 milyon abonesi vardı. En son baktım. Ve bugün tabii ki de bu eleştiri videosunu biraz geç oldu. Çünkü genelde çoğu YouTuber bu eleştiri videosunu en son gördüğünde 1-2 ay önce yayınlamış. Ben şimdi yayınlıyorum ama olsun. Ama bu elemanın kanalına baktığımda cidden rezil oldum. Yani adamın yaptığı içerikler bok gibi içerikler. Yani adam o kadar kötü içerikler yapıyor ki. Yani resmen yani üstelik arkadaşlar çocukları da resmen kafasını yani ne bileyim mallaştırıyor resmen arkadaşlar çocukları. Mesela arkadaşlar, örneğin yaptığı shorts videolarında resmen o kadar salak saçma shortslar yapıyor ki yani ben bile resmen yani nasıl diyeyim yani resmen ben bile yani kanalını gördüm yani benim konuşamıyorum ya. Yani artık da kanalı o kadar geri zekalıca bir kanal ki arkadaşlar. Yani ben bile şu an konuşamıyorum arkadaşlar. Kanalı o kadar saçma bir kanal. Adam hem içerik çalıyor hem çocukların resmen mallaştırıyor. Üstüne bir de mal mal hareketler yapıp 6 milyon abone kazanıyor. Yani nasıl 6 milyon abonesi oluyor? Ben onu anlamıyorum yani. Yani arkadaşlar ya çocuklarla bile resmen artık konuşamıyoruz. Zaten Mete Kayagil'in kitlesi zaten full çocuk. Küçük çocukları adam resmen kullanıyor. Adam yaptığı shorts videolarında o kadar mal mal hareketler yapıyor ki. Yani artık çocuklar bile bundan etkilenip konuşuyor. Mesela benim bir arkadaşım vardı arkadaşlar. Tabii ki de adını burada söylemeyeceğim. Çocuk Mete Kayagil izleye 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 o kadar mal mal hareketler yapıyor ki. Ya çocuğu resmen yaptığı hareketler Mete Kayagil'le aynı ya. Mete Kayagil'le Efekan diye bir karakter var arkadaşlar. Ve bu karakter yani ay öyle gerizekalıca hareketler yapıyor ki ve yaptığı, koyduğu karakterler de çok saçma karakterler yani arkadaşlar. Hiç böyle sevimli böyle karakterler hiç benzemiyor. Yaptığı karakterler zaten bok gibi karakterler. Hem içerik çalıyor. Üstüne bir de çocukları da mallaştırıyor. Oh ne güzel. Şimdi arkadaşlar çaldığı içerikleri ve shortslarını ve hangi kanaldan çaldığını size buradan şimdi birazdan açıklayacağım. Şöyle ben size göstereyim.
Evet arkadaşlar, Shorts'ları çaldığı kanal bu. Evet arkadaşlar, bu. Bu adamın tam 17 milyon abonesi var arkadaşlar ve bu kanaldan her şeyi çalıyor. Bakın arkadaşlar, adam ne var ne yok her şeyi kopyalıyor resmen arkadaşlar. Her şeyi. Çaldığı kanal bu. İşte arkadaşlar, mesela arkadaşlar ilk önce çaldığı shorts'u göstermeden önce size Mete Kayagil'in ilk bir shorts'larını göstereyim. Evet arkadaşlar, geldim. İlk önce bir shorts'unu izleyelim. Adam öyle bir mal mal hareketler yapıyor ki yemin ediyorum ben bile what the tövbe tövbe. İzleteyim size. Şöyle sesini biraz şey yapalım da.
Öğretmenin aradı. Yarın sınavın varmış.
Ne?
Eğer düşük alırsan kötü olur ona göre.
Düşük alırsa sanayiye göndereceğim onu.
Sanayi mi?
Görüyor musun? Kızdırma babanı. Hadi Efekan. Hadi in artık ya, sınava geç kalacaksın hadi.
Gördüm gördüm.
Aa!
Ya şu tipe bak Allah aşkına arkadaşlar, yemin ediyorum ben hayatımda böyle tip görmedim. Ya böyle bir tip mi olur ya? İnsan böyle bir tipe yani hiç şey, rezilsiniz yemin ediyorum ya. Devam edelim.
Yüzünün hali ne?
Ne varmış yüzümde?
Allah seni kahretmesin. Yüzüne kopya mı yazdın?
Ya.
Yaza yaza yüzüne mi yazdın?
Anne bunlar kopya değildi vallahi ya. Sadece yüzümde yok ki bak. Oh, göstermemeliydim değil mi?
Ver şunu ver. Başka?
Ben bitmemiş.
Yaptığı hareketlere bak Allah'ın, çok çocukça yemin ediyorum ya. Lan kaç yaşında adamsın, yaptığın hareketlere bak ya. Çocuk yemin ediyorum.
Şişemde de vardı.
İyi halt ettin.
Bende çareler tükenmez.
Yapa yapa terliğine mi yaptın? Sen okula terlikle mi gidiyorsun? Bitti mi?
Son kozumu oynayacağım. Ho!
Aa! Efekan
Gördüğünüz gibi arkadaşlar adamın yaptığı içerikler bok gibi içerikler. Ve çaldığı shortslar da var tabii ki de arkadaşlar. Bekleyin. Evet arkadaşlar, geldi. Ben de dedim ki bu kanalda adamın çaldığı bir popüler yani Mete Kayagil kesin bu adamın bir popüler shorts videosunu çalmıştır deyip buraya bir shorts videosuna bakacağız. Bu adamın en popüler shorts videosu neymiş? Neymiş? Küçükken korktuğumuz şeyler. Obo, kaç milyon? 255 milyon. Oha. Bayağı iyi izlenmiş ha, 255 milyon. Bak ilk önce izleyelim, ondan sonra Mete Kayagil'inkine bakalım. Bakalım çalmış mı cidden? Gördüğünüz gibi arkadaşlar eleman havuza atlıyor ve bir köpek balığı görünce korkuyor. Mete Kayagil yapmış mı? Evet arkadaşlar, çalmış. Cidden çalmış. Bakın küçükken yaşadığımız korkular, adam şaka maka. Bir de bakalım aynısını kopyalamış mı? Umarım kopyalamamışsındır. Umarım.
Oha. Şaka maka oha. Cidden oha. Oğlum sen şaka mısın? Lan aynısını kopyalamış birader. Ha, oğlum. Cidden şaka mısın? Oğlum adama bak lan. Lan birebir aynısını kopyalamış. Bak başlığı çalmış. Aynısını yazmış. Aynı havuz. Aynı karakter. Adam resmen oldu olacak, bir de kıyafetini çalsaydı tam olurdu. Başka çaldığı şeyler var mı? Bu arada burada arkadaşlar videoyu durdurmak sürekli kalıyorum. Çünkü yani neredeyse 10-15 dakika boyunca illa sizinle beraber shortsları kaydıracak değilim herhalde hangisini bulacağım diye. O yüzden mecburen durdururum. Geliyorum. Evet arkadaşlar, başka bir shortsuna geldik Luke Davidson'un. Bu elemanda bakalım nasılmış. Bakalım Mete Kayagil bunu da çalmış mı? Ne yapıyor? Buzdolabı dolu olmakla alakalı bir şey arkadaşlar. Bakın buzdolabı dolu, hiçbir şey koymuyor. Mete Kayagil çalmış mı? Evet arkadaşlar, hala inanamıyorum. Eleman bunu da çalmış. Buzdolabı dolu olduğunda ben gene aynı başlık. Ya yemin ediyorum sen nasıl bir insansın? Her şeyi mi çalar insan ya? İzleyelim. Oha. Cidden oha. Oğlum. What the hell? What the... Oğlum yeter lan. Lan sen bu... What? Abi yemin ediyorum. Son olarak bir short'a daha bakacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bu elemanın son bir shorts'a daha bakacağım. Sonra devam edeceğiz. Bakalım.
What are you? Really? I don't believe you. Show me. Fine. Just wait until the nurse leaves the room. Okay. Okay, quick. Show me. Look. Blue socks.
Gördünüz. Şimdi bir de Mete Kayagil çalmış mı ona bakalım. Bence Mete Kayagil bunu da çalmıştır. Adım kadar eminim. Bakalım. Arkadaşlar ben size ne dedim? Bu bunu da çalmıştır diye. Çalmış. Vallahi çalmış. Al. Yeni doğan bebeklerin buluşması. Aynı başlık gene. İzleyelim.
Ben erkeğim, sen nesin? Öyle mi? Sana inanmıyorum, göster madem. Tamam. Hemşire odadan çıksın, göstereceğim.
Ulan aynı hareketler ya.
Peki.
Aynı hareketler. Bak oğlum adamın hemşire taklidiyle de aynı lan.
Tamam, çabuk göster. Bak.
Abi bu detayı fark ettiniz mi? Oğlum adam çorabı bile çalmış. Çorabı. Adamın oradaki çorap rengi de maviydi. Bundaki de mavi. Ulan eleman her şeyi çalıyor ya. Ulan bari çorabı çalmış. Başlığı çalmış. Ha, aynı hareketleri çalmış. Hemşirenin yaptığı taklitler onları da çalmış. Adam öyle bir şey ki adam hacker anasını satayım. Adam her şeyi çalıyor birader ya. <sighs> Vallahi diyecek söz bulamıyorum. Adam her şeyi çalmış ya. Evet arkadaşlar, gösterdim size. Adam her şeyi çalıyor. Çocukları aptallaştırıyor. Bakın ilk shorts'unu da gördünüz. Adam öyle mal mal hareketler yapıyor ki. Yani ben bile oha dedim yani arkadaşlar. Adamın yaptığı hareketler normal değil. Oğlum sen psikolojik hasta mısın? Ya çocukları kandırıyorsun, içeriğini çalıyorsun, onunu bununu yapıyorsun, her şeyi yapıyorsun, içerik de çalıyorsun, üstüne bir de 6 milyon abonem var. Yuh. Adam. He, bir de şu konuya dönelim. Emek kısmı. Emek. Şimdi diyebilirsiniz emeği olabilir diye. Şimdi arkadaşlar ben bu elemanın videolarını izledim. Videolarda tabii ki de bok gibi. Ama arkadaşlar bana göre yani ben çoğu eleştiri kanalına baktığımda genelde çoğusu tabii ki de haklılar. Emek vermediğini söylüyorlar. Ama bana göre %50-50 çünkü ben bazı videolarında biraz emek vermiş. Hatta en son videosunda Paris'e gitmiş video için. Bana göre %50 ama içerik çalma olarak onu bunu dersiniz. Valla adam bir bok hak etmiyor. Çocukları aptallaştırıyor, onu bunu yapıyor, her şeyi yapıyor adam. Kısacası diyeceklerim bu kadar ya. 6 milyon abonem var. Üstelik bir de içeriği çalışıyor. Ya biraz bir de arkadaşlar ya. Tamam belki de adam eğlenceli diye abone veriyorsunuz. Bir şey demem. Ama arkadaşlar hiç komik de değil ya. Arkadaşlar adam içeriği çalıyor. Hiç abone mamone de hak etmiyor. Üstüne adamın içerikleri de zaten hiç eğlenceli değil. Ne komik ne bir şey. Adamın yani nasıl diyeyim, kötü yani içerikleri. Hiç eğlendirmiyor da, hiç komik de değil. Yani bana göre böyle yani arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki eleştiri videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.